Karaman'da yaşanan trafik kazaları kameralara yakalandı. İşte o görüntüleri aktarıyoruz. Bir yandan da bilgileri aktarmak istiyoruz ibrala nokta com sitesinde. Karaman'da kavşaklarda meydana gelen üç ayrı trafik kazası şehir polis kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Yaşanan kazada ticari taksiyle çarpışarak savrulan motosikletin sürücüsü yaralandı. İlk kaza Şeyh Şamil Mahallesi yüzüncü Yıl Caddesi üzerinde bulunan kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kavşakta dönüş yapmakta olan ticari taksi ile motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın ardından yere savrulan motosiklet sürücüsü bir süre yerden kalkamazken yardıma çarptığı ticari taksinin sürücüsüyle çevredeki vatandaşlar koştu. Diğer kaza ise Hamidiye Mahallesi Zeytin Dalı Bulvarı üzerindeki kavşakta yaşandı. Kavşakta iki otomobil çarpıştı. Maddi hasarla sonuçlanan kazada otomobillerden birisi ters dönerek savruldu. Son kaza ise Karaman Merkez Yunuskent Mahallesi Valilik Kavşağı'nda meydana geldi. İki hafif ticari araç kavşakta çarpıştı. Kazada maddi hasar yaşandı. Şu anda o görüntüleri ekranlarınıza yansıtıyoruz ibrala nokta com sitesinde.